Sayın Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, değerli arkadaşlarım, partimizin değerli üyeleri, kurucusu bulunduğum İyi Parti'de bugün il başkanlığı adaylığını açıklamakta mutluluk duyuyorum. Ben bu yarışta partimizin kazanacağı düşüncesindeyim. Bu yarışın kaybedeni olmayacak, kazananı İyi Parti olacak. Benim düşüncem bu şekilde. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın Başkanım.
Arkadaşlar, Mustafa Bey dediği gibi bizim kurucularımızdan kendisine iyi şanslar diliyorum. Şu anda adaylığını da gayet güzel bir şekilde açıkladı. Şunu bilmenizi istiyorum ki bu hareket Kırşehir İl Başkanı'nın bu üçüncü olağan genel kurulumuz. Bunda ilk defa iki adayımız çıkıyor. Biri Mustafa kardeşim, biri de ben nasip olursa. Başka şu anda görünen yok. Aday olarak çıkacağız. Sonuçta dediği gibi partimizin kazanması hepimizin ortak dileği, ortak arzusu. Bundan hiç şüphe yok. Bu medeni cesaretinden dolayı kendisini tebrik ediyorum. Bir heyecan getireceğinden eminim. Gerçekten samimi olarak söylüyorum. Bu konuda tebrik ediyorum. Çünkü biz gerçekten kendisi de çok iyi biliyor ki çok zorlu bir süreçten geçtik. Partimizde değil böyle yönetim konusunda ikiye aday, karşımıza listemize yazacak isimleri bulmakta bir zorluk çektik. Biz o günlerden geldik. Bugün çift adayla çıkabiliyoruz. Bu bizler için bir mutluluktur. İnşallah bu medeni cesareti bundan sonra bu seçim bittikten sonra malum önümüzde seçim dönemleri başlıyor. Hızlı bir seçimler. Bu seçilecek yönetim ve bu parti teşkilatımız hep birlikte milletvekilliği, belediye başkanlığı seçimlerini yapacağız. Belki de bir referandum da katılabilir bu arada, bir seçim olabilir. Hepimizi çok yoğun günler bekliyor. Bu konuda hepinizin desteğini bekliyorum. Özellikle ve özellikle dışarıda bu konuda bir takım söylentiler yapılıyor. Bunlara da gerek yok. Milletvekili için şu seçiliyor, bu geliyor diye. Bizim bu seçimde milletvekili sayımızla da aday sayımızla da iyi bir noktada olmamız lazım. Bu konuda çevrenizle gerekli görüşmeleri yapmanızı ve başımızda gelebilecek tüm yani müracaat edecek insanların başımızın üstünde yeri olduğunu bilmenizi istiyorum. Hepsine de saygı duyacağız, destek vereceğiz kendilerine. Tabii ki son kararı partimizin lehine, partimizin en çok oy alacak adayıyla yürüyeceğiz. Bu arada tabii bu taşı bir yerde Asaf Başkanıma atmış oldum ben.
Sorulsun üyemize, kim bir adım öndeyse onun yanında yer alalım dedim. Ben hala aynı noktadayım. Bu partiye gönül veren insanlar Kırşehir'de kim adayı görmek istiyorsa sandıkta oylasın. Genel merkeze buna riayet etsin. Bizim talebimiz bu.
Şunu da hepinizin önünde açıklamak istiyorum. Başta Asaf Başkanım olmak üzere belediye başkan yardımcılarına ve milletvekili adaylığı konusunda da diğer konularda da ilçe başkanlarına da bir fikir ayrılığımız yok. Allah hayırlı uğurlu etsin, başarılar diliyorum. Allah sonunu iyi getirsin, partimizin lehine inşallah.
2023'te yapılacak olan genel seçim öncesi partimiz bir kongre kararı aldı. Bu kongre kararı neticesinde ilçelerimizi tamamlayarak 8 Ocak'ta da yapılacak olan il kongresi olacak. Yapılacak olan il kongresinde adaylığını açıklayan Mustafa Oklaz ağabeyime de burada hepinizin huzurunda hayırlı olsun diliyorum. Onun neticesinde mevcut il başkanımız da aday. Yani ikili bir adayla muhtemelen başka bir aday çıkmazsa ikili bir adayla da 8 Ocak'taki yapılacak olan kongreye katılacağız. Mustafa abiyle parti kurulduğu günden beri hep birlikte mücadele ettik. İl başkanımız da değindiği gibi çok zorluklar çekildi. Kurucu yönetim kurulu üyeliği, kurucular parti kurucusu oldu Mustafa ağabeyimiz. Hep birlikte de aynı yönetimde yer aldık. Bugün ne güzel ki kendi aramızda da bir demokratik yarış olan kongrelerde adaylığını bugün açıkladı. Biz kaybedeni olacak bir il kongresi olmayacağına benim hiçbir şüphem yok. İl kongresinden sonra da hemen bir an önce 2023'teki yapılacak olan genel seçimlere kopukluk olmadan hep birlikte genel seçime hazırlanacağız. Bu neticede de Mustafa ağabeyime de Müftü Başkanıma da teşekkür ediyorum. Her ikisine de Allah hayırlı uğurlu eylesin.